Alamut, Haşhaşilerin yuvası, Hasan Sabbah'ın krallığı. Gerçek dünyadan soyutlanmış bir yer, ulaşılması neredeyse imkansız bir müstahkem kale. İran, Kazvin'de inşa edilmiş bir kartal yuvası. Alamut Kalesi her ne kadar Hasan Sabbah ve Haşhaşilerle anılsa da İbnül Esir'e göre Alamut Kalesi Deylem hükümdarlarından biri tarafından kurulmuştur. Yalçın kayalar üzerine kurulan Alamut Kalesi'nin kelime anlamı eski Fars dilinde kartal yuvası demektir. Kalenin bu kadar meşhur olmasının nedeni Haşhaşilerin merkezi olmasından kaynaklanıyor. Hasan Sabbah bu kaleyi ele geçirdikten sonra Batinilik faaliyetlerini buradan koordine etmeye başladı. Ulaşılması ve fethedilmesi neredeyse imkansız olan bu kalede kısa sürede taraftar toplamaya başladı. Ona biat edenler kaleye gelip burada ikamet ediyor, ona şartsız biat ediyorlardı. Burada müritlerine sahte bir cennet vaat eden Hasan Sabbah, müritlerine hazırladığı haşhaşlı karışımlardan veriyordu. Bu sebeple derin bir hayal alemine dalan kişiler kendilerini başka bir alemde sanıyordu. Oysa hepsi bir seraptı. Haşhaşi lideri Hasan Sabbah bu kaleyi ele geçirmeden önce Alamut Kalesi Hasan Hüseyin Mehdi adında bir kişiye aitti. Bu kale ona Selçuklu Sultanı Melikşah tarafından hizmet karşılığı verilmişti. Hasan Sabbah kalenin etrafındaki tüm köyleri daileri aracılığıyla ele geçirdikten sonra kaleyi Hasan Hüseyin Mehdi'den istedi. Başka çaresi kalmadığını anlayan kale sahibi bu kaleyi Hasan Sabbah'a teslim etmek zorunda kalmıştır. dört Eylül bin doksan yılında kalenin yeni efendisi artık Hasan Sabbah olmuştu. Bu tarihten sonra Hasan Sabbah tüm faaliyetlerini buradan yürütmeye başladı. Haşhaşilerin yürüttüğü zararlı faaliyetlerden dolayı özellikle Selçuklu Devleti'nin takibine takılmıştı. Çünkü yaydıkları fikirler Selçukluların Sünnilik mezhebiyle uyuşmamakta, hatta dine farklı yorumlar katmaktaydı. Selçuklu Devleti'nin önemli vezirlerinden biri olan Nizam-ı Mülk bu konuda hassas davranıyor, Haşhaşilere ve Hasan Sabbah'a geçit vermiyordu. Hasan Sabbah önündeki engelin ortadan kaldırılması için Nizam-ı Mülk'ün öldürülmesine hükmetti. Dailerinden biri bu görevi üstlendi. Nizam-ı Mülk için vakit yaklaşmıştı. Hiç ummadığı bir vakitte yanına yaklaşan biri tarafından hançerlendi. Fakat ölmedi. Ancak suikastçı Nizam-ı Mülk'ün askerleri tarafından öldürüldü. Melikşah halkı yoldan çıkarmaya çalışan ve başına dert olan Alamut Kalesi ve avanesinden kurtulmaya karar verdi. Tek yol kalenin alınıp yerle yeksan edildikten sonra bütün haşhaşilerin kılıçtan geçirilmesiydi. Kalenin kuşatılması için hazırlıklar tamamlandıktan sonra mancınıkla kale kuşatıldı. Fakat çok geçmeden Melikşah öldü. Bu yüzden kuşatma kaldırıldı. Rivayet odur ki sultanın kuşatmadan dolayı Haşhaşiler tarafından zehirlendiği yönündedir. Alamut Kalesi ileriki zamanlarda pek çok kez farklı devletler tarafından kuşatılsa da alınamadı. Fakat sonu yakındı. Moğol topraklarında ortaya çıkan ve Cengiz Han liderliğinde devletleşen Moğollar Haşhaşilerin sonu olacaktı. Moğol hanlarından biri olan Mengü Han, Moğol sınırlarını batıya kadar genişletmek istiyordu. Fakat İsmaililer yani Haşhaşiler sorun çıkarmakta ve yaptıkları suikastlerle Moğol komutanlarını öldürmekteydi.
Bu İsmaililer sorunu Büyük Saray'da iyice dillenmeye başlandı. Moğol hükümdarı Mengü Han, Hülagü Han'ı hem Bağdat halifesini itaat altına almaya hem de Alamut Kalesi'ni yerle yeksan etmek için görevlendirdi. Moğolların öncü kuvvetleri Hülagü Han gelmeden İsmaillerle mücadele etmeye başlamıştı. Haşhaşilerin hakimiyetinde olan yüze yakın kalelerden bazıları ele geçirildi. Hülagü Han Kazvin'e gelince Moğol kuşatması daha da şiddetlendi. Ayrıca Hülagü Han Bağdat halifesine bir mektup göndererek Haşhaşilere karşı giriştiği bu savaşta kendisinin desteklenmesini istedi ve halife tarafından olumlu bir cevap aldı. Tüm bu zaman zarfında Hasan Sabbah çoktan ölmüş, Alamut Kalesi'nin içine gömülmüştü. Alamut'un kuşatıldığı sırada Haşhaşilerin başında Alaaddin adında biri vardı. Halefi olan oğlu Rükneddin ile arası Moğollar yüzünden açılmıştı. Baskıcı bir politika yürüten Alaaddin'den kaçan askerler oğlu Rükneddin'e sığındı. Böylece Alaaddin öldürüldü. Başa Rükneddin geçti. Rükneddin'in bütün savunmaları Moğol saldırısını kıramadı. Ailesi ve önemli adamlarıyla Hülagü Han'a teslim olmak zorunda kaldı. Ancak sorun olan Alamut Kalesi daha teslim olmamıştı. Buradaki Haşhaşiler canları pahasına merkezleri olan Alamut Kalesi'ni savunuyordu. Hülagü Han, Rükneddin'i kaleyi teslim etmeleri için Alamut'a gönderdi. Kale komutanı Mukaddem bunu reddedince Moğollar kuşatmanın şiddetini artırdı. Çok geçmeden Alamut halkı daha fazla dayanamayacağını söyleyerek can güvenliğinin sağlanması şartıyla teslim oldu. Daha sonra kale komutanı Mukaddem de kaleyi teslim etti. Kale teslim edilir edilmez Moğollar kaleyi yağmalamaya başladı. Reşidüddin Cemû Tevarih adlı eserinde Hülagü Han'ın Alamut'ta göz gezdirmek için çıktığını ve kalenin içine girdiğinde gördüklerinden dolayı çok şaşırarak parmağını ısırdığından bahseder. Alamut Kalesi böylece Moğollar tarafından alındıktan sonra yerle bir edilir. Zengin kütüphanesi ateşe verildi. Birçok değerli eser kül oldu. Cüveyni ise olanları şu şekilde anlatmaktadır. Kalenin çok sağlam inşa edildiğini yazmıştır. Kalenin içinde hacimli su depoları, bal, şarap, sirke gibi yiyecek ve içecekler için ambarların olduğundan söz eder. Cüveyni, bunlardan başka orada bulunan savaş araç ve gereçlerini burada anlatacak olsak birkaç cilt daha kitap yazmamız gerekir diyerek kalenin sağlamlığından söz etmiştir. Böylece Hasan Sabbah ile başlayan yüz altmış altı yıllık bir devir kapanmış, kütüphanedeki değerli eserlerin yakılmasıyla Haşhaşiler hakkında birçok bilgi de yanan kitaplarla beraber yok olmuştur. Haşhaşilerin merkezi olan Alamut Kalesi Selçuklular ve Harzemşahların kuşatmalarına rağmen Moğollar tarafından fethedilmiştir. Böylece İslam dünyası bu olaydan sonra büyük bir sorunun ortadan kalkmasıyla rahata kavuşmuştur. Moğollar İsmaili hareketini ortadan kaldırarak farkında olmadan İslam alemi için bir fayda sağlamışlardı. Moğollar için bundan sonraki aşama Bağdat halifesini itaat altına almaktı. Bağdat halifesini itaat altına aldıktan sonra İslam dünyasına büyük bir zarar vermişlerdir. Alamut Kalesi'nde Hasan Sabbah'ın liderliğinde Alamut Kalesi'nde müritlere sahte bir cennet vaat edilmişti. Haşhaşlı karışımlarla derin bir hayal alemine dalışları sağlanmıştı. Bu sayede müritler kendilerini başka bir alemde sanmıştır. Ancak bu Hasan Sabbah'ın kurduğu seraptan başka bir şey değildi.